Sonra Gümüş'e göç de olmuş. Öyle Çerkezler merkezler gelmişler, yerleşmişler. Tatarlar gelmişler, yerleşmişler bir kısmı. Kırım Tatarlar da yerleşmiş.
Ama ben istemiyorum artık emanet falan olmak.
Hacıköy'de yerleşmişler. Merzifon'da yerleşmişler.
Başkalarının benim için çizdiği hayatı ben yaşamayacağım.
Bunların kaçta geldiği belli değil. Zannederim bin sekiz yüz yetmiş sekizde falan Osmanlı-Rus Savaşı'ndan sonra gelmiş olabilir büyük ihtimalle.
Ne adınız korkutuyor beni artık, ne de soyadınız.
Şey de olabilir.
Sizin büyüklüğünüz de ağalığınız da şahsi çıkarlarınız kadardır.
Ee, Küçük Kaynarca
Osmanlı doksan, doksan üç yazında işte.
Yoksa bu kadar ahlaktan bahsedip de çatınız altında yaşanan ahlaksızlıklara susup oturmazdınız.
yetmiş yedi yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı. doksan aşağı denk gelir. O zaman gelmiş olabilirler bir kısmı.
Kes sesini terbiyesiz. Yaşadığın hiçbir şey bu yaptığına mazeret değil.
Ama bizimkiler de oradan mı geldi?
Değil mi?
Anne, anne tarafımın oradan gelme ihtimali çok fazla.
Sizin için bu olanlar gayet normal.
nasıl?
Gayet basit şeyler Şahkat Hanım.
Kırım'dan gelme ihtimali var. Anne, anne tarafı.
Değil mi?
Bir ben küçükken
Kardeşine metreslik yapan
kolay gelsin, kolay gelsin diye bir koca karı gelirdi şeye.
bir başkası değil.
Şimdi Necmi abi yaşasaydı en büyük bilgi o verirdi. Ondan sonra annen Tatar olduğunu inkar ediyor ya, Tatar Tatar demiş gidermiş.
Hayır.
Benim annem için.
İnanma Allah aşkına, inanma. Yok.
Nasıl yani?
Öyle dermiş işte kadın. Abim öyle söylüyordu. Anne sülalemin nihayet Tatar olduğunu ima ediyordu.
Beni sevmiyor olabilirsiniz.
Şimdi ben annemin akrabalarını,
Size boyun eğmedim diye beni saygısız da bulabilirsiniz.
teyzesinin oğlu vardı Hakkı abi. Hakikaten Kırım Tatarlarına benziyordu.
Ama doğruları söylediğimi göremeyecek kadar da kör değilsiniz.
Yakışıklı var annemin. Ama gözleri küçük mutlaka. Yani büyük annemin de gözleri küçük.
Bilemiyorum. Belki de gördüğüm hiç görmemezlikten geldiniz.
Büyük annemin. Eda gözlüydü, küçüktü gözleri.
Artık o değer yargılarınız mı?
Çilliydi öyle, sarı, çilli.
Yoksa bu evde olanlar mı daha iğrenç?
Annem de öyleydi, annem de çilliydi.
Ben anlamıyorum.
Nezire de çilliydi bizim. Çilli küçük annem. Gözü de küçüktü. Oradan bir şey var anne tarafından bir, yani Kafkas ya da Kırım. Kafkasya'ya daha çok Kırım şeyi var. Öyle zannediyorum. O kadar bilgi, bilgi sahibi. Annem de dedi ki aman buna, buna kar ne Tatarlığı derdi. Türk o Türk'üm ben de. Ne Tatar Tatar derdi çıktı. Çıkıyor. Annem Türk dedi, Tatar Türk saymıyormuş.
Ya Tatarlar daha Türk.
Tatar Türk saymıyormuş annem demek ki yani.
Türkiye'de öyle bir algı var nedense.
Ben şimdi anneme Ataköy'de lojmanlarda seksen dört senesinde bize geldi. O zaman da yeni çıkmıştı bu Özal'ın yüzünden bu moda köken araştırma modası.
Anne biz neyiz dedim. Türk oğlu Türküz oğlum dedi. Başka hiçbir şey değiliz dedi annem. Hiçbir şey yok dedi bizde dedi. Öyle dedi. Şunduk bunduk dedi. Biz Türk oğlu Türküz dedi. Annem bunu söyledi yani.
Zaten Türk oğlu Türküz ama Tatarlar da Türk. Yani onlar başka bir Moğol veya Rus değil.
Yani orada işte bir Tatar bağlantısı olabilir mi diyorum ben. Olabilir mi? Yani şimdi
Her taraftan aynı şeye varıyor.
bazı bazı mesajlar veriyor çünkü sülale bazı kişiler anne tarafından. Şeyim falan yaşasaydı sen söyle ismini. Mesela dayım annemin amcasının oğluydu. Dayımın da gözleri maviydi mesela. Ümit'in Ümit'in babaannesi de gözleri maviydi. Hele bir tane Hatice halaları var bunların.
Babaannemin
Ha, tam bir Tatar karısı gibiydi. Ama boncuk gözü maviydi o. Masmavi gözleri vardı böyle. Boncuk gibi. İsmail'de böyle. Ablam suratlıydı. Hatice hala. Mesela değişik bir sülale. Sarışınlar yani. Kızıllar, kızıl.
sende de var kızıl sakal da Suna'da da var.
Var. Var işte oradan geliyor. Sarafıs, Sarafıs derler mesela. Ümit'in dedesinin adı Sarafıs. Sarafıs onlar.
Yani benim her tarafımdan illa bir sarışın taraf çıkıyor. Bu yüzden ben böyleyim.
Tabii canım bir yerden geliyor yani.
Hem babaannem zaten babaannem öyle senden de geliyor. Anne, anneannemden de geliyor. Her taraftan.
Necati abim vardı benim, bıyıkları sapsarıydı. Bayağı sarıydı yani bıyıkları. Saçı simsiyah, bıyığı sarıydı.
Ha biliyorum fotoğrafını.
Hı. Öyleydi. Benim de bıyıklarım mesela kırmızı, kırmızı, sarı, siyah çıktı. Bıyıklarım öyleydi. Ben gençken bir iki defa bıyık bıraktım. Mant mantar yaptım, boyadım bıyıklarımı. Siyahlaşsın diye.
Niye?
Ya, siyah, saçlarım simsiyah şimdi. Tabii.
Abidin'le konuştum.
Gençlik.
Seni bizim rezidansa götürsün dedi ama bence sen şimdilik bir otelde kal bu gece.
Bu şişe mantarları vardır ya. Bunu şöyle çakmak ayakkabıda sürersen yani tam siyah olmuyor fakat bıyıklarının rengini değiştiriyor yani.
Sonrasında düşünürüz, tamam mı babacığım?
Güzel sarayım gönlümde.